Benim istafakım olmadı anne, Ne kuşları vurdum, ne de kimsenin camını kırdım. Takosu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boyun kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Sus gülüm sen de, fıltırına mağdurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsüm çok hırpaladı, kalbimi çok yordu. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı annem. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım girdi. Öpemeden bir bebeğin gidişine tükenip gitti canım. Kimi yürekten sevdiysem yüreğini başkasına böldü. Bir muhabbet kuşum. Sen bir göğsünde hep acılarla mı sordun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, müsibet hiç değilim. Bir senin de bana sinek söylesene. Doğurdun da beni, neyle ne yoğurdun anne? Benim hiç hayalim anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendimi ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile Çektirmek bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omzumda bir dost edin, ne saçımda bir şey kat. Sahip yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Sahip ıslanmaktım, üşümektim. Sahip yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Ay ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne?